Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft P Lucky Block oynuyoruz abi. Bu kanalımın ikinci videosu. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, hemen başlayalım. Bu arada Orange Lucky Block, bu normal Lucky Block değil. Burada bir tane daha var. O normal şey yani Lucky Block, bu Süper Lucky Block. Evet. Kıramadım. Evet. Ne çıktı? Altın blok. Evet, altın blok. Altın bloğumuz oldu. Yuppi. Kadar sevindim. Evet, bir tane bedavadan Lucky Block çıktı. Kırıyorum. Oo bak. Bu iyi bak. Bu iyi. Nether'a mı gideyim pampa? Nether'a gidiyorum hadi. Nether'a nasıl gidiyorduk? Böyle böyle evet. Bu dandik Nether ya. Gelen son sürümde o bizim bildiğimiz portalı yapıp gidebiliyorsunuz. Ya şimdi Nether'a mı gideceğim bir de? Yapayım dursun burada. Ne Nether'a gideceğim? Nether'la mı uğraşacağım? Kastı. Uf uf ne biçim kasıyor. Oo. Özür dilerim beyler, kasabilir. Çünkü o oyundan da atıyor. Oo. Sen kimsin beni oyundan atıyor lan? Hı? Ha evet. İyice attı attı attı. Sıçtık sıçtık. Hemen gir. Evet. Ortaya blok koymuştum. O blok gitmiş. Koysana şu lanet bloğu. Ya blok koyunca oyundan atıyor ya. Çık. Öf. Videoda fail fail fail. Bölümün adı fail. Tekrar da neyse, o nedir şeyini yapmayacağım ya. Salla soklarım neterimi. Ya modum da kapandı ya, ne kadar çılgın Minecraft oyuncularını coşturuyor. Evet, espriydi. Neyse. Ama kimse gülmedi. O sikerim neterini. Amına koyayım ya, kasıyor ya. Ne çıktı? Redstone şey devresi mi yapacağım? Ne yapacağım ben bunları? Kızıl taş. Hadi her yere kızıl taş dökelim. Evet. on altı tane blok kaldı. Kırıyorum pampa. Ne oldu? Evet. İskir geldi. Ben artık bir iskirliyim. İskir çocuk. Evet, bir tane daha şey. Chest yok mu chest? Chest çıkar bana. Aa, köylü selam. Öl. Öleceksin. Öldürdü. Hiçbir şey çıkmadı.
Oo, altın oldu diamondlar. Uuu. Müthiş. Kır. Ne oldu? İksir mi? Evet, yine iksir. O zaten iksirim vardı. Oo, yine altın bloğu. Hızlıca şöyle dur dur dur. Süper Lucky Block. Ya gitmeyeceğim, Nether'a sokarım Nether'ına ya. Ne Nether'mış? Evet, su kovaları kovalar. Yalnız envanter doldu dolacak. sekiz blok sığardı. Oo, end portal. Gitmeyeceğim ki. Gidemem ki. Oo, yine diamondlar. Diamondlar. Evet, emerald block. Alalım. Bir tarafımıza sokarız. Evet, o chest çıktı. O iki tane daha blok çıktı. Oo. Şey, şunları bir boşaltayım şuraya ya. Tamam. Bu kadar çok boşaltalım. Oo, demir çıktı bak. Tuttum bunu. O altın çıktı. Ne kadar dandik dandik şeyler. Bir diamond çıksa var ya. İnsan bir zırh çıkarır ya. Almıyorum bile onu. Bu süper lucky block bitmedi ya. Bitmiyor. Son bloğumuz. Evet, açtım. Dandik dandik şeyler. Neyse, bir de arkadaşlar beş tane de şu normal Lucky Block'tan açalım. Bu da Orange Lucky Block. Evet. yedi oldu. Ağzını seveyim ya, bu ne? Bunları boşalt. Şu, şu gereksizleri ya. Ya Fatih şey at. T N T, M N T, Ray, Might. At, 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 at. Modun nasıl yapıldığını videosunu ayrı çekeceğim. Yani bu videonun altında Minecraft'la ilgili bir link bulamazsınız. Link de bulamazsınız. Evet, kazma yok. Elimize kırılıyormuş. Ananı sikeyim. Korktum amına. Lan ne oluyor? Bundan hep patlamalık şeyler mi çıkıyor? Bu ne amına koyayım? Bir sürü maden çıkıyor. Oho. Ondan hep şeyler çıkıyor. Oo. Ne kadar değişik. Bunları uzaktan açacağız. Evet, eğer. O nasıl bir yerdir amına koyayım? Bundan hep tuzak çıkıyor galiba. Oo, Diamond Seed.
üç blok. Son üç blok. Oo, bir tane daha blok. Evet, blok. Şirket. Evet. Come on. Son blok. O blok yok oldu. Evet, son blok. Açtım. Oo, merhaba köylü. Lucky Villa geldi. Sürpriz. Sürpriz köylü. Ölünce bir şey mi çıkacak? Ne çıktı? Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Zaten gece olunca video bitti. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler. Hoşçakalın. Bitiremedim lan.